Merhabalar dostlar. Bugün GTA 5'te hiç görmediğiniz ve hiç bilmediğiniz gizli numaraları arayacağız. Bakalım bu numaraları aradıktan sonra neler olacak arkadaşlar ve ben çok değişik şeyler olacağına inanıyorum. Her zamanki gibi arkadaşlar Franklin olarak evimizde uyandık ve hemen arkadaşlar videoyu tam olarak girmeden önce bugünkü arabamızı sizlere gösteriyorum. Biliyorsunuz klasiğimizde her videoya Franklin'in güzel değişik arabalarıyla giriyoruz. Bugünkü arabamızda arkadaşlar canavar. Nasıl ama arkadaşlar üstündeki şeye bakın, rengi, Allah nereye çıktım lan, bir yere çıktım. <laughs> Üstündeki parlamalara falan bakın. Bu arabanın adını da canavar koydum arkadaşlar. Evet, bugün gideceğimiz yerlere bu canavarımız ile gideceğiz. İçerisi de böyle arkadaşlar. İçerisi öyle çok ilginç değil ama dışarıdan gerçekten çok sağlam bir araç. Bugün arkadaşlar gideceğimiz yer bakın tam burada var. Burada var ve burada var. Oyunun çeşitli yerlerinde arkadaşlar değişik numaralar var. Bunları arayacağız. İlk gideceğimiz yer, eğer yanlış işaretlemediysem burası kardeşim. Bu arada video girmeden önce kardeşim sizlerden en az şu an bir 4000 like bekliyorum ve şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada bakın burada bir numara var. Mesela dur bak, arabayı burada bıraktım bak. Oyunda böyle çeşitli numaralar var. Mesela bu numarayı ararsak ne olur arkadaşlar? Alt yazımız da açık. Hemen bakacağız şimdi. Mesela 1 doğru değil mi? 184 555 001. Arıyorum abi. Evet aradım. Bakalım ne diyecek bize. Arkadaşlar çalıyor, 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 çalıyor. Çalıyor şu an numara. Evet çalıyor. Bağlanacak inşallah. Şu an bağlandı. Ve bir şey demedi doğru düzgün. Alt yazıda da bir şey yazmadı. Direkt kapandı arkadaşlar. Normalde karşımıza biri çıkması gerekiyordu fakat kapandı. Bu arada ben bir kulaklığımı takmak istiyorum oyun sesini duymak için. Şimdi diğer yere doğru gidelim arkadaşlar. Asıl çok değişik bir numara var. O numarayı sakın aramayın, tamam mı? Ben biraz arayacağım ve aradığınız zaman ne olduğunu gerçekten şaşıracaksınız. Keşke bunu aramasaydım diyeceksiniz. Çok acayip bir olay oluyor. Bakın burada bir numara daha var. Evet. Bu arada yolda giderken de arkadaşlar farklı numaralar görebilirsiniz. Mesela şu numarayı da arayalım. Ne diyor? 555 0189. <clears throat> Burada arkadaşlar kiralık evlerin numaraları var. 555 0189. Doğru değil mi? 500, evet. Aradık. Bakalım ne olacak. Çalıyor. Çalıyor. Çalıyor abi.
This mailbox is full.
Aha.
Goodbye.
Arkadaşlar bakın bu cevap verdi, gördünüz mü? Mail kutumuz dolu diyor. Yani demek ki ya mail kutumuz dolu, direkt kapat telefonu. Demek ki bu numarayı çok arıyorlar arkadaşlar. Şu 555 0189 numarasını o kadar çok arıyorlarmış ki biz aradığımız zaman arkadaşlar Telefonu yüzümüze kapattı. Bakın tam haritanın bu kısmında arkadaşlar. Tam bu işaretlediğim yerde görüyor musunuz? Tam işaretlediğim yerde çok ilginç bir numara var. Bakın duvara yazılmış arkadaşlar, görüyor musunuz? Bu ne numarası olabilir? 284 555 0139, yani videonun zaten kapak fotoğrafında da bu numarayı koymuştum. Çok ilginç bir tabela falan da değil. Böyle duvara doğru yazılmış bir numara ve yanında da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi CHB yazıyor. Yani çok güzel hareketler bunlar arkadaşlar. Çok güzel hareketler bunlar. Programının gizli numarası bu desem de inanmayın arkadaşlar. Öyle bir şey olamaz tabii ki de GTA 5 <laughs> yani Amerika'da geçen bir çok güzel hareketler bunların bilgisi yok. Evet, trolleyim istedim sizleri. CHB ne olduğunu siz çözün. Ve arkadaşlar şurada da bakın bir şey yazıyor. Ne yazıyor? Play mi yazıyor? OSL yazıyor. Bunun bir gizemi var arkadaşlar. Bu numaranın kesinlikle bir gizemi var. Arayalım abi. Bakalım neler olacak. 284 555 0 139. Arıyorum. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Aradım abi. Bakalım ne olacak. Bakalım ne olacak. Çalıyor. Çalıyor arkadaşlar. Aha. Müzik çalıyor. Ne oluyor lan? Arkadaşlar bu numarayı aradığınız zaman bilinmeyen yazıyor ve gizemli bir müzik var şu anda da. Dikkat ettiğiniz üzere. Ve bakın hiçbir zaman kapanmıyor. Bekleyelim biraz daha. Nereye kadar çalabilir ki? Biraz daha bekleyelim. Bakalım ne olacak, gerçekten merak ediyorum. Abi çok çok değişik. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Hala çalıyor. Kapatsam acaba bir şey olur mu? Bilemedim. Kapatayım mı? Çalmaya devam etsin. En sonunda yaratık sesi falan geliyormuş. Falan. Aha, kapandı kendi kendine. Evet, ben kapatmadım. Kendi kendine kapandı arkadaşlar. Bir süreden sonra kapanıyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi ilginç bir numaraydı. Siz de arkadaşlar dediğim gibi bakın oyunda farklı duvarlarda, farklı yerlerde farklı farklı numaralar var. Dediğim gibi bunlar mod değil, hile değil. Hepsi oyunda olan, hepsi konuşamadım. Hepsi oyunda olan şeyler arkadaşlar, tamam mı? Şimdi öyle bir telefon numarası var ki keşke bunu yazmasaydım, keşke aramasaydım diyeceksiniz. Evet, şimdi onu sizlere göstereceğim. Bu arada buradan zıplayasım geldi niyeyse. Woohoo! Ağaca vurma ama, ağaca vurma. Canavar dedik. Patates olacağız şimdi. Evet, olmak üzereyiz. Oo, aman ya Rabbi olmasın. Allahu Ekber.
Güzel park ettim aracı, evet. Stunt jump failed. Aa, stunt jump yapıyormuşuz orada. Evet arkadaşlar, burada da yine farklı numaralar var. Mesela şu numarayı da arayalım. Burada da yine bir numaramız daha var. 323 555 325 323 pardon 323 555 0 108. Evet. Bakalım ne olacak. Ne diyecek bakalım. Aha. Burada değilim dedi. Burada değilim. Sonra seni arayacağım dedi. Bu arada arkadaşlar benim anlamadığım bir şey. Online'da oynadığım arkadaşımın numarası da burada var. Yani bir izleyicimizden biri mesela şu Ömer Aradi 70. Arayayım bakayım ne olacak lan. Bunun telefonu nasıl oluyor burada? <laughs> Ömer Aradi 71. GTA 5 Online'da beraber oynadığımız bir izleyicimizdi. Sürekli çalıyor mu? Abi çok değişik mevzular var ya. Bak çalıyor çalıyor açan yok. Acaba mesela bu kardeşimiz oyunda olsa benim telefonumu açabiliyor herhalde. Çok değişik. O beklediğiniz numara geldi arkadaşlar. Şimdi öyle bir numara arayacağız ki bakın ne olacak. Mesela şuradaki adamın karşısına gelelim abi. Evet, ne bir derdim var bizde. Evet, telefonu elime aldım. Şimdi arkadaşlar geliyorum. Numara şu arkadaşlar. Yazıyorum bakın, herkes iyi baksın. 199 bir 9 daha 3 6 7 3 767. Aradım. Bakın Black Cell Phones diyor. Oha! Arkadaşlar gördünüz mü, bir şey oldu. Bir şey patladı arkadaşlar, gördünüz mü? Tekrardan yazmak istiyorum. Hatta bu sefer UFO Dağı'nın oraya gidip bu numarayı yazacağım. Bakalım neler olacak. UFO Dağı'na doğru gidelim. Evet, UFO Dağı'nın buraya doğru geldim arkadaşlar. Bu arabayı buraya nasıl soktuğumu hiç sormayın. Orası çok ilginç bir konu. Evet, şimdi burada arkadaşlar bakın bir göz işareti var. Burası zaten UFO'nun geldiği dağ biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar kamerayı yakınlaştırmadan yazacağım. Bakın, arkadaşlar gördünüz mü? Telefonum siyah oldu. Oha! O numarayı yazdıktan sonra telefonum siyah olmuş arkadaşlar. Tekrardan yazacağım. 67. Evet. Heh. Şimdi bakalım ne olacak. Bu sefer bir şey olmadı arkadaşlar. İlk yazdığınız zaman bir şey patlıyor ve telefonunuz siyah oluyor. Şu an görmüş olduğunuz gibi elinde de siyah telefonu var bu karakterin. Yalnız o patlama işte, onu yazmayın çünkü etrafınızdaki insanları öldürüyor arkadaşlar. Büyük ihtimal çok garip bir olay. Şimdi arkadaşlar iki tane daha numaramız var. Hatta 3-5 tane var ama. Evet, yazıyorum, hazır mıyız? 1 999 356 28 37 ve bastım arkadaşlar. Yavaş yavaş düşüyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Ağır çekimde düşüyor. Karakterimiz ağır çekimde aşağı doğru düşüyor. Bu arkadaşlar oyunun yer çekimini bozan bir telefon kodu. Mesela bir şehrin tepesinden atlayayım. Bakayım bir şehrin tepesinden attığım zaman nasıl olacak? Evet, düş bakalım. Arkadaşlar <laughs> görmüş olduğunuz gibi şu an ağır çekimde düşüyor. <laughs> Adam resmen şeye meydan okuyor şu an. Ya da yine yukarıda kalalım. Daha ilginç bir şey var arkadaşlar. Yine telefonu elimize alıyoruz. Bu da son arayacağımız numara dostlar. 1 999 759 32 55 aradım abi. Chat processing dedi ve aha, bu ne? Arkadaşlar görüyor musunuz? Şu an Franklin uçuyor. Süpermen olduk lan. Oha arkadaşlar. Telefona 1 999 759 32 55 yazdığımız zaman Franklin uçmaya başladı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu an resmen uçuyor. Bunları siz de oyununuzda deneyebilirsiniz. Hiçbir mod kurulu değil. Oyunun içerisinde olan şeyler bunlar. Bu kadar uçup uçup da bir yere çakıldığım zaman ne oluyor acaba? Bakalım çakılalım. Abi çakılmadım ha. Vallahi çok biçimli uçuyorum şu an. Bakayım bir yere evet çakıldım şu an. Kafayı gözü yardık evet. Ölümsüzlük Allah'tan açmıştım da <laughs> bir şey olmadı arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz numaralar. Bunların hepsini arkadaşlar oyunda yazın. Bunun gibi eğer başka numaralarda keşfederseniz bakın burada bir numara daha var. Şimdi gerçekten videoyu sığdıramadım hepsini. Bu çeşit numaraları bulun ve oyunda yazın, çok değişik şeyler oluyor. Evet, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala da kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.